Hepinize merhaba. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz yer bir favela. Favelanın ne olduğunu bilmeyenlere kısaca özetlemek istiyorum. Favela bir gecekondu mahallesi. Her türlü belanın, pisliğin olabileceği bir yer. Brezilya'da çok yaygın. Hele ki Rio ve Sao Paulo'da. Arkamdaki yer Sao Paulo'nun en büyük ikinci favelası, Brezilya'nın en büyük 5. favelası. Buranın nüfusu 250 bin. Yani burayı küçük bir şehir olarak görebiliriz. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse bazılarınız inanmayabilir şimdi söyleyeceklerime ama beni tanıyanlar zaten inanacak. Ben bu videoyu 3. kez çekiyorum. Normalde ben az önce buraları çekmiştim ama şu an tekrar çekiyorum çünkü bütün kayıtları sildiler. Burası Sao Paulo'nun en büyük ikinci favelası. Nüfusu 250 bin. Yani şu an <laughs> rahat olamıyorum. Gerçekten. Hep bu şekilde evler iç içe.
Evet, çoğu iç içe ve artık yana doğru gidemedikleri için yukarı doğru çıkıyorlar.
Yukarı doğru çıkıyorlar.
Evet. Onun için bayağı bir, yani nasıl desem, göç ya, bu favelaya göç çok geliyor ve paraları olmadıkları için buralardan ev kiralıyorlar. Evler de bayağı ucuz kiralanıyor burada.
Yani
Satın alması ve mesela burada 2+1 bir ev 30-40 bin real civarında alabiliyorsun yani.
alabiliyorsun. Aynen. Ve bu favelada elektrik su faturası yok. Yani ödemiyorlar çünkü ödeyecekleri bir yer yok.
Evet.
Burası da başka bir ara sokak. Zamanında burada büyük bir yangın çıkmış. Yaklaşık kaç kişinin Eren? 500 kişinin evi mi?
500 kişiden fazla.
500 kişiden fazla kişinin evi yanmış. Ve şöyle favelanın ortasından da bir dere geçiyor. Şöyle bir dere geçiyor. Derenin üstüne evleri yapmışlar. Artık rahat olamıyorum, anlıyor musunuz? Yani birini görünce gerçekten çok tırsıyorum. Aşırı tırsıyorum.
Daha önceki denememde ara sokaklarda çok güzel videolar çektik. Lakin tam böyle küçük cadde gibi bir yere indiğimiz zaman iki kişi tam kamerayı cebime sokarken gördüler. Yanından 4 kişi daha geldi. 6 kişi. Üçünde silah vardı. Silahı çıkardılar, gösterdiler. Ha, bize doğrultmadılar. Ama hemen kamerayı istedi. Eren zaten burada yaşıyor. Eren vardı yanımda. Onunla geziyorduk. O anlattı durumu. Adamlar beni önce polis sandılar. Yani kamerayla etrafı çekiyorum diye. Sonra adam dedi kamerayı ver. Hani tamam korkmayın, görüntülere bakacağım. <laughs> Neyinden korkmayacaksak yani adam silah gösteriyor. Telefonumuzu aldılar bu arada. Hemen konumu falan kapattılar. Velhasıl kelam adam bütün videoları sildi. Dedi ki burada çekim yapamazsınız. Yani gerçekten favelada öyle kafanıza göre çekim yapamıyorsunuz. Hatta takipçimin biri demişti ki favelaya tek başına gir, silahlı adamlarla tanış, video çek. <laughs> Evet tanıştım ama maalesef videoyu çekemedim. Çünkü biz tam belanın yani yuva olduğu yere gitmiştik. Belaların her şeyin döndüğü yere gitmiştik. Onun için orada bir sıkıntı oldu. İkinci deneyişimde yine aynı bu şekilde şu aşağıda adamın birisi burada ben video çekerken aşağıdan bağırdı burada video çekmeyin diye. Şu an ortalık kalabalık, o yüzden fazla bir şey olmayacağını düşündük. Ve bu ayda burada uçurtma haftası herhalde, herkes uçurtma uçuruyor. Neyse gelelim favelaya. Dediğim gibi buranın nüfusu 250 bin. Burada küçük caddeler var. Her türlü, nasıl desem size, bir şehirde bulabileceğiniz her şeyi bu favelanın içinde bulabilirsiniz. Ve bu favelada yaşayan kişilerin %99'u elektrik ve su faturası ödemiyorlar. Yani çünkü ödeyecekleri bir yer yok. Hani devlet buraya karışamıyor. Polis giremiyor. Girse bile o görüntüyü bulursam eğer buraya ekleyeceğim. Geçen gün helikopter uçuyordu. Sonra Eren'in arkadaşının snap'inde gördük. 20-30 tane zırhlı arabayla girdi polisler. Yani baskın düzenlediler büyük ihtimalle. Onun haricinde de ben kendimde bir görüntü var. Onu ekleyeceğim buraya. Ben çektim. Geçen gün hemen favelanın dibindeki parkta otururken polis direkt arabanın önüne silahı çekerek geçti ve arabadan herkesi indirdi. Yani böyle şeyler dönüyor burada. Favelada dar sokakları göstereceğim size. Dar sokakların amacı da polislerden daha kolay kaçabilmeleri. Eğer bir baskın düzenlendiğinde gerçekten sokaklar çok dar. Yani burayı herkes iyi bildiği için hangi sokaktan ne tarafa çıkacaklarını biliyorlar. O yüzden sokaklar çok dar. Her evin kapısında kesinlikle çelik kapı, yani demir parmaklıklar bulunuyor burada.
Bak ama bayağı kilit koyarlar evlerinde.
Aynen. Bütün evlerin kapısında iki kapı.
İki kapı var burada. Bir demir kapı, bir de tahtalı kapı.
Ha, doğru. Bütün evlerin kapısında böyle demir parmaklık var.
Evet.
Ve evler zaten birbiri içine yapılmış gibi. Mesela dışarıdan baktığımızda böyle gecekondu, yani tuğladan falan bu şekilde gözüküyor. Ama yani ben birkaç tane evin içini gördüm. Zaten Eren'le ailesiyle burada yaşıyor. Yani onların evini de gördüm. Gerçekten evlerin içi çok temiz. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. Gerçekten bakıyorlar. Favela tehlikeli mi? Evet, tehlikeli. Ben buna birebir şahit oldum. Yani motorla gezerken çektiğim ara görüntüler var sokaklardan, o dükkanların olduğu yerlerden. Ama onu bile dikkatli şekilde çektim çünkü gerçekten çok tehlikeli. Bu favelada şöyle sokaklarda barlar var. Ama zaten her sokak köşesinde bekleyen kişiler de var, bu silahlı kişilerden. Yani her türlü polis baskınına karşı bekliyorlar. Ve bu küçük barlar dışarıya taşıyor. Şu an korona zamanında çok olmuyor ama dün gece sesleri duyduk, bayağı eğlendiler sabaha kadar. Ama korona öncesi burada favelada sokak partileri yapıyorlarmış. Sokaklar dışarı taşıyormuş böyle, hani arabalardan son ses müzik, ne bileyim sokaklar böyle parti ya, çılgınca eğleniyorlarmış burada.
Ela vai balançar. Eu vou dando um tapinha, ela vai balançar. Eu vou dando um tapinha.
Ama şu an koronadan dolayı öyle bir şey olunca polis baskın yapıyormuş. O yüzden şu anda yapmıyorlar. Ve buradaki bir baskında kesinlikle insan ölüyor. 1-2 sene önce galiba bir baskında, böyle parti baskını mıydı?
Evet.
Parti baskınında tam 17 kişiyi öldürmüşler. Eğer o partilerden görüntüler bulursam buraya siz için ekleyeceğim. Kapanışı da şimdi favelada kebap yaparak yapıyoruz.
Paraíso. Paraíso.
Paraiso?
É.
Paraisopolis takımı.
Brasil.
He, o favelanın Paraisopolis.
Oh, bom.
Çeviriyor.
<laughs>
Adana kebap.
É bom.
Kebap.
Adana kebap.
E aí, tio, trouxe a linguiça aqui, hein, mano?
Abi, burası Metin abinin mutfağı. Abimin elinden her iş geliyor. Abi bir şey demek ister misin?
Abi ne diyeyim?
Vallahi ellerine sağlık ya.
Buyurun. Pizza mı Adana mı?
Kebap, pizza.
Hangisini isterseniz.
Abim baklava da yapıyor. Daha ne olsun ya. Vallahi var ya.
Valla Brezilya'da Türkiye'yi yaşıyoruz.
Türkiye'yi yaşıyoruz şu anda. Ben <laughs> ya geldim geleli böyle yemekler yemiyordum.
Bir sıkıntımız yok çok şükür. Yani bir sıkıntımız yoktur çok şükür.
Vallahi Allah razı olsun abi.
Buyurun gelin.
Abi kebaplarımız. Şimdi bunları dürüm yapar yapar yeriz. Oo, mis gibi.
Cızır cızır. Allah, lavaşlar da geldi. Of of of. Mükemmel. Neyse, bugün de <laughs> menümüz böyle. Size elimden geldiğince favelayı göstermeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.